Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Kevser. Bugün sizlerle birlikte cheesecake yapacağız. Cheesecake benim çok sevdiğim tariflerden bir tanesi. Instagram'da da bu şekilde tarif ürettiğim, içerik ürettiğim bir sayfam var. Orada da benden geri dönüşleriniz neticesinde benden daha detaylı videolar istediniz. Ve orada da cheesecake tarifi çok sorulduğu için bugün sizinle birlikte cheesecake yapmak istedim. O zaman hemen başlayalım. Cheesecake'imize önce tabanını yapmakla başlayacağız. Bu şekilde bir kelepçeli kalıbınızın altına yağlı kağıdı şöyle yerleştirin. Önce yağlı kağıdı, daha sonra alüminyum folyoyu etrafını kaplayacak şekilde saracağız. Kalıbımızı bu şekilde hazırladık. Alüminyum folyoyu etrafına sardık. Şimdi kalıbımızı koyalım ve alt kısmını yapmaya başlayalım. Alt kısmı için 2 paket yulaflı bisküvi ve 150 gram kadar eritilmiş tereyağı kullanacağız. Eğer istiyorsanız bu aşamada içine fındık içi ya da ceviz içi de katabilirsiniz. Daha çok tatlandırmak istiyorsanız. Ben şu an için katmayacağım. Gerek görmedim ama güzel bir lezzet katıyor. O zaman tereyağımızı eritelim. Bisküvi, ben yulaflı bisküvi kullanıyorum. Açıkçası verdiği tadı seviyorum. Tereyağıyla bütünleşince gayet güzel oluyor. Ama siz bir paket yulaflı bisküvi, yarım paket petibör şeklinde de kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz o şekilde değişiklik yapabilirsiniz. Bisküvilerimizi robotta incelttik. Şimdi bunun içerisine eritilmiş tereyağımızı gezdiriyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde bisküvilerimizi tereyağıyla güzelce buluşturduktan sonra kalıbımızı alalım. Kalıbımıza bisküvilerimizi dökelim. Benim kelepçeli kalıbım 28 santim. Ölçülerimi ona göre veriyorum. Eğer daha büyük bir kalıpta yapacaksanız bu ölçülerle yine olur ama çok ince tabakalar olur. Bisküvi kısmı da, iç kısmı da. Ben biraz böyle kaşığa peynir kısmı gelsin seviyorum açıkçası. Bu şekilde spatulamızın ucuyla yayalım. Bunun için böyle düz bir bardağın alt kısmıyla da şu şekilde bastırarak yapabilirsiniz. Bana bu kolay geliyor. Bu şekilde yaptım.
Bu kısım tamam. Şimdi biz iç kısmını hazırlarken bu kısmı dolapta bekletelim. Şimdi cheesecake'imizin iç kısmını hazırlayalım. Derin bir kap alalım. Öncelikle iç kısmı için 600 gram labne, 1 paket krema, 4 tane yumurta, 1 su bardağı şeker. Su bardağı ölçüm 200 milim. Bu klasik ölçü, <laughs> klasik kullandığımız bardaklarla birlikte. 1 yemek kaşığı nişasta, yarım limon suyu. Cheesecake'in limon suyu biraz isteğe bağlı ama bence cheesecake yapıyorsanız limon kullanmalısınız. Hatta içine biraz da rende katabilirsiniz. Bir paket vanilin katacağız. İlk olarak peynirimizi derin bir kaba alalım. Peyniri açtığımızda ilk başta bu su kısmı biraz üste çıkmış olabiliyor. Onu kesinlikle katmayın. Bu şekilde peynirimizi alalım. Peynirimizi kasemize aldık. Bir paket krema katalım. Bir paket vanilin. Bir su bardağı şeker. Bir yemek kaşığı nişasta ekleyelim. Şimdi limon. Limon suyumuzu da ekledik mi? Şimdi karıştıralım. Daha sonra yumurtaları ilave edip karıştırmaya devam edeceğiz. Çırparken etrafa atlamaması için şöyle bir kapak koyacağım üstüne. Şimdi dediğim gibi yumurtalarımızı ilave edeceğiz. Ben önce hepsini bir kaba kırayım. Yumurtalarımızı da ekleyip karıştırdıktan sonra aslında cheesecake'imizin %80'lik bir bölümünü tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi dolapta beklettiğimiz kalıbımızı alacağız. Üzerine harcımızı dökeceğiz ve 180 derecede önceden ısıttığımız fırında yaklaşık olarak 1 saat kadar pişireceğiz. Ben altta açıklamalar kısmına tam olarak süresini yazarım. Bu arada fırınımızın alt tarafına cheesecake'imizin çatlamaması için, yani aslında buharda pişmesi için bir borcama su koyup koyacağız. Pişerken o su da orada olmuş olacak. Bu sayede cheesecake'imiz çatlamamış olacak ve üzeri çok fazla kızarmamış olacak. Evet, şimdi Harcımızı dökelim. Kalıbımıza boşalttık. Kalıbımıza boşalttıktan sonra böyle üzerinde küçük küçük baloncuklar olabiliyor. Bunları spatulanın ucuyla ya da bir kaşık yardımıyla şu şekilde patlatalım. Şimdi fırına. Evet, cheesecake'imiz fırında pişerken biz de o sırada üst kısmını hazırlayalım. Yarım limon suyunu sıkalım. Benim limonum sulu suluydu. O yüzden yarım limon yeterli. Ama baktınız ki limonunuz çok sulu değil, bir de katabilirsiniz. Yarım limon suyu. Yarım su bardağı şeker. Bir paket vanilya. 2 su bardağı su ekleyeceğim. Ve 1 yemek kaşığı nişasta. Limon sosumuz sapsarı olacak. Diyeceksiniz ki bu gayet berrak oldu, nasıl sapsarı olacak? Bunun için de birazcık zerdeçal. Gördüğünüz gibi hemen rengi sarardı. Güzelce karıştıralım. Daha sonra ocakta katılaşıncaya kadar kısık ateşte pişireceğiz. Evet arkadaşlar, cheesecake'imiz pişti. Şimdi limon sosunu hazırladık. Biraz ılınmasını bekledik. Çok sıcakken üzerine dökersek cheesecake'imizin üzeri çatlayabilir. Şimdi yavaş yavaş, gördüğünüz gibi sapsarı. Limon sosu yerine vişne sosu, çilek ya da frambuaz da kullanabilirsiniz. Hatta limon sosunu daha farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda eğer isterseniz onları da daha sonra yaparız. Eğer istiyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bence cheesecake'de en zor olan kısım kesinlikle ertesi günü beklemek olacak. Çünkü sıcak sıcak yenmiyor. Yapıldıktan sonra şimdi bunu dolaba koyacağız ve ancak yarın sabah. Arkadaşlar cheesecake'imiz bitti. Bir gün dolapta beklettik. Şu an en güzel kısım olan tadım kısmına geldik. Üzerine siz çeşitli şekillerde süsleyebilirsiniz. Ben sade tercih ettim. Sadece üzerinde şu an parlak gördüğünüz kısım limon ve pudra şekerini karıştırıp üzerine biraz serptim. Ve şimdi en güzel kısım olan tadım kısmına geçelim.
Evet arkadaşlar, samimi olarak gerçekten çok güzel olmuş. Ben hep bu tarifi yapıyorum ve gerçekten her zaman güzel sonuç alıyorum. Evet arkadaşlar, tarifimizin sonuna geldik. Sizinle çok sevdiğim bir tarif olan cheesecake tarifini paylaştım. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sevgiyle kalın.